Namahremlik meselesi var tabii. Baldızından bir sofrada yenir mi? Yenmez. Kadın kayınıyla, kayınbiraderiyle bir sofrada yenir mi? Yenmez. Elham vel mevt, kayınbirader ölüm kadar tehlikelidir. Bir arada oturulmaz. Hadis Müslim sahih. Efendi Hazretleri ne kadar üzerine durdu bu iş. Bir vaazında öyle diyor. Ey hanımlar diyor. Bu milletin bana kızdığı, beni bombardımana tuttuğu, öyle tabirleri var. Beni bombardımana tuttuğu ilk mesele ikidir diyor. İkisi de sizden sebeptir diyor. Biri size çarşaf giydiriyorum, biri de yabancı erkeklere çıkmayın diyorum. Bütün iş oradan kopuyor diyor. <laughs> Allah Allah. Bütün hocalar izin veriyor bu işlere. Bir tane hoca hem de merkez vaizi, efendinin de yakın akrabalarından. Vah vah vah. Gittik hacca, Cidde'de indik, kadınların yüzünü örtmesi yasak da, terek koyacaklar böyle yüzüne değmesin diye peçe koyuyor ama yüzüne değmesi yasak. Eğer tereyi peçesi yoksa ihramlıyken kadın ne olacak? Abdeste yıkadığı yüzün tamamı çene altına kadar açık olacak. Yoksa da tabii ihram yasağı. Bu sefer kabak gibi de erkekler görüyor falan. Bazı kadınlar biraz böyle şey yapmış. Kadın da unuttu tereyi. Buradan alması lazım onu ihrama girmeden. Böyle üstten terek gibi bir şey koyacak. Oradan peçeyi sarkıttığı zaman yüzüne değmiyor. Değmediği zaman serbest. Unutmuş. Unutunca da biraz böyle burnunun altına kadar kapattı yani. Çünkü biraz cezası sadaka madaka vermek icap eder. 24 saatte sürer. Tabii yüzün dörtte biri meselesi var falan falan neyse. Baktım orada demez mi ki? Ya Allah açın suratınızı diyor. Efendim siz kapatıyorsunuz diyor. Ya tamam Allah ihramlıya açın diyor. Fakat senin derdin ne? Bir de demez mi ki bir görelim kim nedir ya? Aa, çüşş. Ulan sen ihramlı değil misin? Zaten ihramsızken de kadının yüzünün görülmesi caiz değil ki. Yüz avret değil. Yüz avret değil de öyle de efendim şey gibi süzgeçten geçirir gibi bakmam mı lazım? Avret değil, kadın yolunu görsün diye ne yapacak? Ama erkek ona bakarsa caiz mi oluyor? Tamam, şehvetle nazarla bakmazsan öyle bir gözün aldı. Bunda haram yok, günah yok. Tabii şehvet nazarıyla bakarsan tamam, avret olmasa da günah. O da, duvara da şehvetle baksan haram olur. O ayrı bir şey. Ama görelim kim nedir ya? Bu ne demek ya bunun? İşte Efendi Hazretleri böyle. Bir kızdı o zaman orada. Çok hocalar. Bir tane hoca var, alim, kitapları var, şerhleri var. İsmini desem kafanızı yersiniz ama kimse de bana onun adını dedirtemez. Ali Haydar Efendi Hazretleri zamanında Efendi babaya kızıyor. Niye kızıyor? Çok örtüyor karıları diyor, kimin ne olduğu görülmüyor.
Allah'ım ya Rabbim. Yaşlı yaşlı hocalar, ezherden mezherden bitirmiş adamlar ya. La havle ve la kuvvete illa billah. Bu İslamiyet hassas bir meslektir. İnce bir iştir bu ya. Bu böyle kabak gibi olmaz bu. Hocalık da olmaz kabak gibi. İnce ilim lazım. İnce anlayış lazım. Yani ne demek istedim şimdi? Evlerde, ocaklarda yemek meselelerinde birlikte yenilecek denince, bereket olur falan deyince öyle baldızı, maldızı, kayını mayını toplama. Hanımınla olur, çocuğunla olur, ananla olur, teyzenle olur, kızınla olur. Anladın? Öbür türlü olmaz. Baldız, kayınbirader falan bir sofralarda. Yapmayın bu işleri. Caiz değil bunlar. Yemek samimiyet getirir. Konuşmak laf lafı açar. Ya bu sefer kabak gibi de erkekler görüyor falan. Bazı kadınlar biraz böyle şey yapmış. Kadın da unuttu tereyi. Buradan alması lazım onu ihrama girmeden. Böyle üstten terek gibi bir şey koyacak. Oradan peçeyi sarkıttığı zaman yüzüne değmiyor. Değmediği zaman serbest. Unutmuş. Unutunca da biraz böyle burnunun altına kadar kapattı yani. Çünkü biraz cezası sadaka madaka vermek icap eder. 24 saatte sürer. Tabii yüzün dörtte biri meselesi var falan falan neyse. Baktım orada demez mi ki? Ya Allah açın suratı. Namahremlik meselesi var tabii. Baldızından bir sofrada yenir mi? Yenmez. Kadın kayınıyla, kayınbiraderiyle bir sofrada yenir mi? Yenmez. Elham vel mevt, kayınbirader ölüm kadar tehlikelidir. Bir arada oturulmaz. Hadis Müslim sahih. Efendi Hazretleri ne kadar üzerine durdu bu iş. Bir vaazında öyle diyor. Ey hanımlar diyor. Bu milletin bana kızdığı, beni bombardımana tuttuğu, öyle tabirleri var. Beni bombardımana tuttuğu ilk mesele ikidir diyor. İkisi de sizden sebeptir diyor. Oluyor. Tamam, şehvetle nazarla bakmazsan öyle bir gözün aldı. Bunda haram yok, günah yok. Tamam, şehvet nazarıyla bakarsan tamam, avret olmasa da günah. O da, duvara da şehvetle baksan haram olur. O ayrı bir şey. Ama görelim kim nedir ya? Bu ne demek ya bunu? İşte Efendi Hazretleri böyle. Bir kızdı o zaman orada. Çok hocalar. Bir tane hoca var, alim, kitapları var, şerhleri var. İsmini desem kafanızı yersiniz ama kimse de bana onun adını dedirtemez. Diyor, efendim siz kapatıyorsunuz diyor. Ya tamam, Allah ihramlıya açın diyor. Fakat senin derdin ne? Bir de demez mi ki bir görelim kim nedir ya? Aa, çüşş! Ulan sen ihramlı değil misin?
Zaten ihramsızken de kadının yüzünün görülmesi caiz değil ki. Yüz avret değil. Yüz avret değil de öyle de efendim şey gibi süzgeçten geçirir gibi bakmam mı lazım? Avret değil, kadın yolunu görsün diye ne yapacak? Ama erkek ona bakarsa caiz mi? Biri size çarşaf giydiriyorum, biri de yabancı erkeklere çıkmayın diyorum. Bütün iş oradan kopuyor diyor. <laughs> Allah Allah. Bütün hocalar izin veriyor bu işlere. Bir tane hoca hem de merkez vaizi, efendinin de yakın akrabalarından. Vah vah vah. Gittik hacca, Cidde'de indik, kadınların yüzünü örtmesi yasak da, terek koyacaklar böyle yüzüne değmesin diye peçe koyuyor ama yüzüne değmesi yasak. Eğer tereyi peçesi yoksa ihramlıyken kadın ne olacak? Abdeste yıkadığı yüzün tamamı çene altına kadar açık olacak. Yoksa da tabii ihram yasak.